Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine tekrar yeni bir videomuzda birlikteyiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz ilk önce 1 kilo un, 5 adet yumurta ve 15 gram tuzumuz ve bir miktar suyumuz. Bugünkü tarifimizde su böreğinin daha pratik ve kısa şekilde yapılışını anlatacağız. Bunun için dediğim gibi ilk önce 5 adet yumurtamızı boşaltıyoruz içerisine. Tuzumuzu boşaltıyoruz. Bir miktar suyumuzu koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz hamurumuzu yedirdikten sonra evet, hamurumuzu yaklaşık bir 5 dakika yoğurduk ve gördüğünüz gibi bu hale geldi. Şimdi bunun için gerekli olan elimizi, fitilimizi alıyoruz ve bunu uzunca bir fitil yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra hafiften nişastamızı ataraktan yapışmaması için gördüğünüz gibi ve bunları böyle göz kararı yaklaşık 10 dilime dildim arkadaşlar. Şimdi bunların üzerine yapışmaması için hafiften mısır veya buğday nişastası koyuyoruz. Evet, bunları ispatula yardımıyla böyle kaldırıp hafiften üzerine koyaraktan bastırıyoruz. Şimdi bunları merdane yardımıyla da bunlara hafiften bazı şeklini vereceğiz arkadaşlar.
Elimizden böyle hafiften şekil verecek şekilde şu şekilde. Bundan yaklaşık 4 kilo bir su böreği çıkacak. 1 kilo un, 5 adet yumurta, çok az miktarda da su ilave ederekten yaklaşık 3,5-4 kilo elimizde bir su böreği çıkacaktır. Evet. Açtığımız böyle yumakları hafiften şekil vererekten yuvarlak bir şekilde kendi bazımızı yapıyoruz. Evet, yine tekrardan gösteriyorum. Hafiften yavaş bir şekilde. Evet arkadaşlar, bunun içerisine buğday veya mısır nişastası giriyor. Un demiyorum. Daha öncekiler videomda gösterdiğim gibi baklava açılırken de tekrar su böreği yaparken de buğday nişastası veya mısır nişastasını açıyoruz arkadaşlar. Biz burada yufka yapmıyoruz. Buna dikkat edilmesi hususlardan birisidir. Evet. Evet arkadaşlar. Şekil verdiğimiz bazıları şimdi yaklaşık 20 dakika bir dinlenmeye alacağız. Bunun için güzel bir hava almayacak şekilde bir poşetimizin içerisine koyuyoruz. Evet, şu şekil. Evet arkadaşlar, bu sırada hamurumuz dinlendiği sırada iki tencere su hazırlıyoruz. Bu bir tenceremiz su, hamurumuzu kaynatmak için hazır ettiğimiz ve 2 avuç tuz koyuyoruz. 2 avuç tuz ve tuz koyuyoruz. Ve yanımızda soğuk suyumuz bulunuyor. Çünkü hamurlar çıkartıp buradan buraya attığımız zaman hızlı bir şekilde hamurumuzu soğutma işlemini almak için. Evet. Evet arkadaşlar. 20 dakika yaklaşık dinlenen hamurumuz sırasında 2 tencere suyumuzu koyduk. Birine tuzlu su hamurumuzu kaynatmak için, diğeri ise soğuk su. İster buzlu ister buzsuz soğuk suyumuz olacak. Bu sırada nişastamız olan buğday nişastası yahut da mısır nişastası olacak. Bu şekilde eliyoruz. Evet, hamurumuzu açıyoruz ve şimdi kesme işlemine başlayacağız. Evet. Şu şekilde hamurumuzu iki parça halinde yapacağız. Çünkü neden? Birisini tepsimizin alt ve üstünü kısmına koymak için, diğeri ise iç kısmı olan, hamur kısmı olan hamurumuzu kaynatmak için yaptığımız işlem olacak. İki işlemden geçecek şu an. Evet, bu iç kısmına koyduğumuz hamuru bu şekilde yaparken hamurumuzu büyütüyoruz. Hoppa. Elimizden şöyle eşit miktarda büyüttükten sonra hafiften arkadaşlar, hafiften çok ufak bir şekilde şöyle Evet, bunu da böyle çeviriyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu basit bir şekilde dörde keseceğiz arkadaşlar. Neden bunu biz böyle kesiyoruz? İsterseniz bütün olarak da tutabilirsiniz ama daha pratik olsun diye arkadaşlar. Bu alt kısmı olacak, bu üst kısmı olacak arkadaşlar. Evet, bu burada kalsın arkadaşlar, kenarda. Şimdi ise hamurumuzun ikinci partisine geçiyoruz. Burada bu hamurumuzu su böreğimizin alt ve üst kısmına koyacağımız bir kısım. Gördüğünüz gibi bunu biraz daha büyüteceğiz. Şu şekil. Altına nişastamızı atıyoruz. Şu şekil. Evet. 10 adet yufkamız vardı. 6 adetini içerisine koymak için açtık. Büyüttük ve kestik. Şimdi bu 4 adet yufkamızda daha bir büyük tepsimizin büyüklüğünde yapacağız. Hamurumuzu zedelemeden ve parçalamadan böyle şu şekilde yavaş yavaş büyüteceğiz arkadaşlar. Bu sırada bir yufkaya oklavaya ihtiyacımız olacaktır. Şöyle. Evet, yufkamız hazır bulunuyor. Bu 4 adet yufkamız, açtığımız hamurumuz alt ve üst kısmını bağlıdır. Hamurumuzu böyle köşeye dinlenmeye alıyoruz. Bu hamurumuz da burada. Şimdi hep birlikte kaynatma işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz burada, alt ve üst yaprak hamuru burada. Bu da iç makarnası olacak, iç hamur olacak. Burada tepsimiz, bu yaklaşık böyle 1000 gramlık bir tepsi, baklavacıların tepsisi. Buna 3 kiloluk tepsi derler standart olarak. Evet, daha önceden erittiğimiz ister vite yağı, ister biskin yağı, baklavalık yağı da alabilirsiniz. Vite yağı da alabilirsiniz. Böyle bir kepçe yağımızı altına döküyoruz. Tepsimizin bu şekil süpürge yağı, baklava süpürgesi yağıyla veya herhangi bir pasta fırçasıyla şu şekil, evet, yağladık. Ve şu an işlemimize gördüğünüz gibi ve şu şekil işlemimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet, kaynayan suyumuzun içerisine hamurlarımızı atıyoruz.
Burada yaklaşık biz şu an yaptığımız işlem hamuru pişireceğiz. Tuzlu suda aynı makarnada pişirmiş gibi, haşlamış gibi haşlayacağız arkadaşlar. Şöyle bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Tek tek açılıyor bunlar. Ve hepsini de böyle bir seferde ayrı ayrı koyaraktan bir seferde bir tepsilik hamuru tencerede pişireceğiz, haşlayacağız. Evet, şu şekil gördünüz mü arkadaşlar? Hamurumuz içerisinde yaklaşık bir 5 ile 7 dakika arasında haşlanacaktır. Hala gördüğünüz gibi kalın ve sarı. Bu ne zaman beyazlaştığını hissederseniz bunu çıkartacağız ve 5 dakika böyle bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz neredeyse hazır olmak üzere. Görüyor musunuz? Hamur böyle haşlandı. Görüyor musunuz? Beyaz olmak üzere. Altını hafiften kısıyorum. Ve bu sırada altını yapmaya gidiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yufkamızı açıyoruz. Ve hafiften yağımızı atıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi iki kat hamurumuzu attık. Şimdi bunun üzerine çıkardığımız hamurları, haşlanmış hamurları buraya iki bölüm halinde alt ve üst kısmına içine peynir girecek şekilde döşeyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu şekil peynir hazırladım. Maydanozdan doğranmış lor peyniri, kaşar peyniri, beyaz peynir, Edirne peyniri, parça peynir. İstediğiniz şekilde içine koyabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz haşlanmış soğan, kıyma, ne dilerseniz içerisine koyabilirsiniz. Ben bunu düşündüm. Ben bunu daha çok seviyorum. Çocuklarım bunu daha çok sevdiği için ben böyle yapmaya karar verdim. Evet. Daha önceden hazırladığım böyle buzlu sularım içerisine hamurum daha çabuk soğusun diye, su ısınmasın diye böyle içine buz koydum. Bunları böyle bir süzgeç yardımıyla da çıkartıyorum. Aynı makarna gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu çıkardık. Hamurumuzu çıkardıktan sonra şimdi burada biz suyumuzu süzeceğiz. Hamurumuzu çıkardık. Hamurumuzu şimdi burada süzme işlemine geçeceğiz. Burada yaklaşık bir 5 dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü içerisindeki su böyle süzülsün diye alttan. Şu şekilde bekleyeceğiz. Bu beklediği sırada içerisine bir miktarda yağ koyacağım. Yapışmasın diye. Şu şekilde arkadaşlar. Yarım kepçe yağ koyaraktan böyle bu şekil. Hafiften bunu böyle karıştırıp suyunun süzülecek arkadaşlar. Kendi suyunu bırakacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu böyle şu an bir 5 dakika suyun inmesi için bekleyeceğiz. Suyun süzülmesi için. Evet arkadaşlar, hamurumuz 5 dakika dinlendikten sonra, yani dinlendi derken suyunu aşağı çektikten sonra gördüğünüz gibi şu şekil hamurumuzu tepsimizin içerisine yavaş yavaş şekil şekil koyuyoruz. Evet, yarı kısmını yerleştirdikten sonra arkadaşlar içerisine daha önceden hazırlamış olduğumuz kıyma, patates püresi, soğan, ne isteği ve arzuya göre içine katkı maddelerini koyabilirsiniz istediğiniz arzunuza göre. Evet, şimdi üst kısmına geçiyoruz. Üst döşemesinin kalan hamurları üstüne yerleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, tüm hamurlarımızı koyduk. Ve bu sırada daha hamurlarımızı böyle kenarını çevireceğiz. Gördüğünüz gibi bohça gibi. Hafiften üzerine yağımızı serpeceğiz. Ve buradaki iki yaprak hamurumuzu tekrar üzerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekil yapıp arasını katlayacağız arkadaşlar. Tekrar üzerine yağımızı atıyoruz. Evet, kalan hamurlarımızı içine çeviriyoruz. Şimdi buradaki üstünü yağlayacağız ve dilim işlemine geçeceğiz arkadaşlar.
Bu yaklaşık bir arkadaşlar yarım kilo kadar yağ almaktadır. İster biskin yağı ile yapabilirsiniz. İster baklavalık biskin yağı veya da vita yağı ile yapabilirsiniz. Ama size tavsiye etmiyorum ayçiçek yağı ve zeytinyağı ile. Çünkü en güzel bu şekilde oluyor. Evet, şimdi isteğe göre küçük veya büyük dilebileceğiz. Evet, şu an fırına girecek böreğimiz yaklaşık 180-200 derecede 20 dakikada pişecek ve fırınımıza atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 18-20 dakika geçti. 180-200 derece fırınımız, bak gel oğlum göster. Görüyor musunuz? 200 derecede fırınımız yaklaşık 20 dakikada piştikten sonra şimdi böreğimizi açıp bakıyoruz. Evet arkadaşlar, evet, nar gibi kızarmış böreğimiz. Evet, güzel olmuş. Şimdi çevirme işlemine geçebiliriz. Şu şekil. Evet, şöyle tepsimizi alıyoruz ve çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burası biraz daha istiyor. Ben bunu biraz daha fırına atacağım. Gördüğünüz gibi nar gibi pişirim kızarmış. Hafif daha kızarması için bir 5 dakika daha atacağım kendisine. Evet arkadaşlar, böreğimiz gördüğünüz gibi, bakalım nasıl olmuş, hep birlikte görelim. Aman Allah'ım tövbe. Şu görüyor musunuz şu güzelliği? Ses geliyor, sesler. Şöyle hep birlikte koyalım ve şöyle. Evet arkadaşlar, bu su böreğini evde yaparak neredeyse 6'da 1 fiyatına üretebilirsiniz. Burada yaklaşık 4 kilo su böreği var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hamur, böyle tane tane. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın böyle. Hiçbir böyle hepsi ayrı ayrı, hiçbir yapışmamış şekilde. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gidip de lütfen 60-70 liraya kilosu su böreği almayalım. Evde neredeyse kilosu 10 liraya mal olabilecek bir su böreğini çok pratik bir şekilde burada beni izleyerekten, beni takip ederekten bulabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Sao Paulo, Brezilya'dan görüşmek üzere bir başka videoda, iyi günler.